Bir varmış bir yokmuş. Yeni ormanın birinde karnı her daim aç bir kurt gezermiş. Bu kurt öyle çok yemek yermiş ki bir türlü doymak bilmezmiş. Yine acıktım. Bu yüzden ormanda gece gündüz dolaşır av peşinde koşarmış. Günlerden bir gün aç kurt küçük bir kulübe keşfetmiş. Ufak adımlarla yaklaşmış oraya. Ağaçların arasından başını çıkarıp bakmış ve kulübede bir anne keçiyle yedi yavrusunun yaşadığını görmüş. Hmm, i̇şte bir haftalık yemeğimi buldum. <laughs> Kurt o gece sabaha kadar pusuya yatıp kulübeyi gözlemiş. Sabah olup güneş etrafı aydınlattığında... Her şeyden habersiz anne keçi yedi yavrusunu da öpüp evden çıkmak üzereymiş. Çocuklar ben şimdi pazara yiyecek almaya gidiyorum. Dikkatli olun ve kapıyı kimseye açmayın sakın. Size öğrettiklerimi unutmayın yavrularım. Tamam, tamam anneciğim. Olayım. Anne keçi pazara gitmek için evden ayrılmış. O sırada sinsice kulübeyi izleyen kurt fırsat bu fırsat deyip fırlayıvermiş yerine. Ancak yavru keçileri kandırabilmesi için daha iyice bir fikre ihtiyacı varmış. Hmm. Bu keçileri yakalamak için en iyi taktik kılık değiştirmek olur. Kurt önce üzerine eski bir elbise geçirmiş, kulaklarını aşağı doğru çekmiş ve dalından iki tane keçi boynuzu koparıp başına takıvermiş. Sonraysa ayaklarını bir güzel una bulayıp dumanı üstünde sıcacık bir elmalı tart çalmış tanımadığı birinin evinden. Sesimi de böyle değiştirdim mi tam bir büyük anneyim. <laughs> Kurt yavaş yavaş yürüyüp kulübenin önüne gelmiş ve kapıyı üç kez tıklatmış. Sesi duyan yavru keçiler hemen kapıya koşmuşlar. İçlerinden biri heyecanla tam kapıyı açacakmış ki başka bir yavru onu uyarmış. Dur! Kapıyı hemen öyle açmamalısın. Önce kim o diye sorman gerek. Kim o? Benim yavrularım, büyük anneniz. Sizi parka götürmek için geldim. Hmm, bizim büyük annemiz çok uzakta oturuyor ama o sen olamazsın. Eh, ben de çok uzun yoldan geldim zaten. Hadi canlarım açın kapıyı da parka gidelim. Kurt böyle deyince yavru keçiler bu kez de kapının altına eğilip kurdun ayaklarına bakmışlar. Bakın ayakları tıpkı bizimki gibi beyaz. Ee, evet ama tırnakları fazla uzun. Tıpkı bir kurt gibi. Minik keçiler yine kapıyı açmayınca kurt da onlara getirdiği elmalı tartı koklatmış kapıdan. Bakın en sevdiğiniz elmalı tartımdan getirdim. Hangi kurt bunu yapabilir ki canım torunlarım? Hadi canlarım açın kapıyı da parka gidelim. Elmalı tartın kokusunu alan keçiler heyecanlanıp kapıyı açıvermişler. Ve hiçbiri de anlamamış onun kılık değiştirmiş bir kurt olduğunu. Hadi büyük anne parka gidelim. Gelince de elmalı tartımızı yeriz. Ne? Yavru keçiler ve kurt kulübeden ayrılmışlar. Hmm, çok acıktım. Kendimi zor tutuyorum. Keçiler mutlu mesut yürürlerken... ...büyük anne kılığındaki kurdun elbisesi... ...bir ağacın dalına takılmış. Elbise yavaşça kurdun üzerinden sıyrılıvermiş... ...ve yavru keçiler kurdun o korkunç tüylerini görünce... ...şaşkınlıktan donup kalmışlar. kurt fark edildiğini anlayınca kulakları dikilmiş, dişleri iyice sivrileşmiş ve keçilerin üzerine atlamış. İçlerinden yalnızca bir tanesi kurdun elinden kurtulup kaçabilmiş. Kurt ise altı yavru keçiyi kaçırıp karanlık yuvasına götürmüş. Kurtulan yavru keçi annesine haber vermek için o kadar hızlı koşmuş ki soluk soluğa kalmış. Bu sırada anne keçi pazardan bir sepet sebze meyveyle eve dönmüş. Evin kapısı ardına kadar açıkmış. Telaşla içeri girmiş fakat minik yavrularını etrafta görememiş. Yavrularım neredesiniz? <laughs> minik keçilerim. <laughs> Anne keçi o kadar telaşlanmış ki kendini hemen dışarı atmış. Evin etrafında yavrularını aramaya başlamış. Bu sırada yerde beyaz beyaz büyük ayak izleri fark etmiş. Olamaz! Bu izler bir kurdun ayak izleri. Bir süre takip etmiş. Ancak izler gittikçe silinip yok olmuş. <laughs> ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Kurt yavrularımı kaçırmış. Anne keçi yavruları için üzüldüğü sırada kurt'tan kurtulan minik keçi koşarak gelmiş <laughs> yanına. Anne, anneciğim. <laughs> ah yavrum. Kardeşlerin nerede? Neler oldu? Çabuk anlat. <laughs> Aç bir kurt. Keçi büyük annemiz kulağına girip bizi kaçırmaya çalıştı anne. Sadece ben kurtuldum. Anne keçi ve minik yavrusu hemen koşarak kurdun inine gitmişler. Vardıklarında ise içeriden minik yavruların seslerini duymuşlar. Burası kurdun ini. Şimdi çok dikkatli olmalıyız yavrum. Anne keçi ve yavrusu diğer keçi yavrularını kurtarmak için harika bir taktik bulmuş. İkisi de kurdun evinin önünde karşılıklı durarak içeri doğru elleriyle koca bir ayı gölgesi yapmışlar. O sırada keçileri tam midesine indirmek üzere olan kurt ayının gölgesini fark etmiş. <laughs> bu da ne böyle? Bir ayı mı yoksa? Ben karnı çok acıkmış dev bir oyuyum. Buralarda mideme indirebileceğim bir kurt olmalı. Kurt ayının onu yemesinden o kadar korkmuş ki bir hışımla ininden çıkıp kaçmaya başlamış. Anne keçi ve yavrusunun orada olduğunu fark etmemiş bile. <laughs> i̇mdat! Ayı! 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 Ayı beni yiyecek! Ayı! İmdat! Kurdun kaçtığını gören yavru keçiler sevinçle dışarı çıkmışlar ve annelerine sımsıkı sıkı sarılmışlar. kaçtı, <laughs> kurt kaçtı! Kurt kaçtı! <laughs> Anne keçi ve yedi yavrusu kurttan kurtuldukları için zıplaya zıplaya dans etmişler. O günden sonra bu mutlu aile ormandaki kulübelerinde kurttan uzak, huzur dolu bir hayat yaşamışlar. Bir zamanlar büyük bir orman kıyısında altın saçlı bir kız yaşarmış. Bu güneş gibi parlak saçlı kızın adı Goldilocks'muş. Öyle güzel sarı bukleleri varmış ki herkes ona hayranmış. Fakat tüm bu sevimliliğine rağmen Goldilocks bazen yaramaz bir kız olabiliyormuş. Her gün oyun oynamak için dışarı çıktığında annesi ona hep aynı şeyleri söylemek zorunda kalıyormuş. Kızım, lütfen arka bahçede oyna. Sakın ormanın içine girme. Ormanın derinliklerinde bir kulübede ayı ailesi yaşıyormuş. İrice bir baba ayı, orta boylu anne ayı ve küçük yavru ayı. Anne ayı her sabah erkenden kalkar. Ve kahvaltıda yemeleri için yulaf lapası hazırlarmış. Bir sabah küçük yavru ayı erkenden kalkmış. Yulaf lapasını yemek istemiş. Ama yulaf lapası çok sıcakmış. Anneciğim, yulaf lapalarımız soğuyana kadar ormanda gezmeye çıkalım mı? Anne ayı, baba ayı ve yavru ayı yulaf lapalarını masada bırakıp ormanda gezintiye çıkmışlar. Aynı sabah Goldilocks annesinin ona kahvaltı hazırlamasını beklerken arka bahçede oynuyormuş. Fakat sürekli evin bahçesinde oynamaktan sıkılmış. Ormanın derinliklerini çok merak ediyormuş. Ormana girip biraz geçsem ne olabilir ki? Etrafına bakınmış, kimseleri göremeyince birden ormana doğru koşmaya başlamış. Yorulunca durup çevreyi seyretmiş güzel bir orman. Çiçekler, ağaçlar. Neden daha önce gelmedim ki sanki ormana? Ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş. Bu arada ayı ailesi ormanda gezerken yavru ayı bir ağacın dalında asılı duran arı kovanını görmüş. Ne kadar büyük bir arı kovanı. İçi bal doludur şimdi onun. Babacığım biraz bal yiyebilir miyiz? Yavrum o arı kovanı arılara ait. Orası onların evi. Ev sahipleri yokken izinsiz kimsenin evine girip yiyeceklerini yiyemeyiz. Haklısınız. Kahvaltımı yapmak için eve gidene kadar beklemem gerekecek sanırım. Ormanda tek başına yürümeye devam eden Goldilocks'a o kadar çok yol yürümüş ki sonunda yolunu kaybetmiş. Geri dönmeye çalışmış ama dönüş yolunu bir türlü bulamamış. Hem iyice yorulmuş hem de karnı acıkmış. Yorgunluktan ağlayacakmış artık. Biraz daha yürümüş ve sonunda yol bitmiş. Karşısında ağaçların arasında ayı ailesine ait kulübeyi görmüş. Sessizce eve yaklaşmış. Etrafında dolaşmış, kimseyi görememiş. Yavaşça kapıyı tıklatmış ama kapıyı açan olmamış. Pencereden içeri bakmış. İçeride masanın üzerinde dumanı hala tüten üç kase görmüş. Tekrar kapıya gitmiş ve bu sefer hızlıca çalmış kapıyı. Aralık olan kapı açılıvermiş. Goldilocks sevinmiş. Kafasını uzatıp içeri seslenmiş. Kimse var mı? Cevap gelmeyince içeri girmiş. Masaya yaklaşmış. Masada biri büyük, biri orta ve biri küçük boy üç kase yulaf lapası duruyormuş. Çok aç olduğundan en büyük kasedeki yulaf lapasını yemek istemiş. Kaşığını ağzına götürdüğü anda ağzı yanmış çünkü yulaf lapası çok sıcakmış. Hemen yanındaki orta boy kaseden bir kaşık yemiş ama o da çok soğuk olduğu için onu da yemekten vazgeçmiş. Bu da çok soğuk Üçüncü ve en küçük kaseye kaşığını daldırmış. Hmm, bu ne çok sıcak ne de çok soğuk. Bu ılık yulaf lapası tam bana göre. En küçük kasedeki ılık yulaf lapasının hepsini yemiş bitirmiş. Kahvaltısını bitirip karnı doyunca şöminenin yanında üç sandalye görmüş. Yorgun olduğu için biraz oturmak istemiş. Üç tane sandalyeden biri büyük, biri orta ve diğeri de küçükmüş. İlk olarak büyük sandalyeye oturmayı denemiş ama üstüne bile çıkmayı başaramamış. Orta boy sandalyeyi denemiş ama bu sandalyede çok sertmiş, rahat edememiş. Sonunda üçüncü küçük olan sandalyeye oturmuş. Bu sandalye çok yumuşakmış, tam istediği gibi rahat ve boyuna uygunmuş. Ama oda ne? Çatır diye bir sesle vermiş sandalye. Goldilocks kendini yerde bulmuş. Ne yapacağını bilememiş. Yandaki odaya girmiş. Burada da üç tane yatak varmış. Biri büyük, biri orta ve diğeri de küçük olan üç yatak. Büyük olan yatağa denemiş önce. Ama bu yatak çok sertmiş ve boyuna göre çok büyükmüş. İkinci yataksa boyundan biraz büyükmüş ama... Onun için fazla yumuşakmış. Üçüncü yatağa yatmış. Bu yatak hem boyuna tam gelmiş hem de oldukça rahatmış. Hatta öyle rahatmış ki Goldilocks yatağa uzandığı gibi uyuyu vermiş. Goldilocks uykudayken ev sahipleri ayı ailesi eve geri dönmüş. Baba ayı ormandan şömine için çalı çırpı, anne ayı ise taze böğürtlenler toplamış. Yavru ayıcık da bir an önce eve girip yulaf lapasını yemek istiyormuş. Eve geldiklerinde hepsi çok aç olduğu için masaya oturmuşlar. Baba ayı kasesine bir bakmış ve homurdanarak "Biri benim yulaf lapamın tadına bakmış." demiş. Anne ayı da kasesine bakmış. "Biri benim de kasemden tatmış." Yavru ayıcık kasesine bakmış ve ağlamaya başlamış. <laughs> "Biri benim" de yulaf lafımın tadına bakmış. Hatta tadına bakmakla kalmamış. Hepsini bitirmiş. <laughs> Masadan kalkıp etrafa bakınmaya başlamışlar. Baba ayı şöminenin yanındaki büyük sandalyesini fark etmiş. Biri benim sandalyeme oturmuş. Baksanıza yeri değişmiş. Anne ayı da kızgın bir ses tonuyla söylenmiş. Biri benim de sandalyeme oturmuş yavru ayıcık bu sefer hıçkırarak ağlamaya başlamış. Biri benim de sandalyeme oturmuş. Hatta oturmakla kalmamış sandalyemi kırmış. Ayı ailesi merakla yatak odasına gitmişler. Biri benim yatağıma uzanmış. Baksanıza yatak bozulmuş. Biri benim de yatağıma yatmış. Biri benim de yatağıma Yatmış ve hatta hala biri benim yatağımda yatıyor. <laughs> Baba ayıcık yavru ayıcığın yatağının yanına gelmiş. Gerçekten de yatağın içinde birinin yattığını görmüş. Yavaşça örtüyü kaldırmış. Yatağın içinde uyuyan minik kız çocuğunu görünce çok şaşırmışlar. Bizim kulübemizde ne işi var ki bu küçük insanın? Söyleyin bu kuza kalksın hemen yatağımdan. Yavru ayının ağlamasıyla irkilerek uyanan Goldilocks, karşısında üç tane ayı görünce çok korkmuş. Hemen yataktan fırladığı gibi dışarı koşmuş. Kulübeden çıkmış ve arkasına bakmadan koşmaya devam etmiş. Koşmaktan nefessiz kalmış ama durmamış. Ne yöne gideceğini de bilmiyormuş üstelik tam bu sırada karşıdan gelen anne ve babasını görmüş. Anne ve babası Goldilocks'u merak edip onu aramaya çıkmışlar. Goldilocks anne babasını görünce çok sevinmiş, koşup hemen annesine sarılmış. Anne, anneciğim. Kızım çok merak ettik seni, iyi misin? Bir daha sizin sözünüzden çıkmayacağım anneciğim. Sizden habersiz hiçbir yere gitmeyeceğim. Goldilocks anne ve babasına sımsıkı sarılmış. O günden sonra söz verdiği gibi anne ve babasından izinsiz hiçbir şey yapmamış. Uslu ve sevimli bir kız olmuş. Bir zamanlar ormanın kıyısında eski küçük bir evde yaşlı bir karı koca yaşarmış. Yaşlı çift mutlu ve sakin bir hayat sürdürüyormuş. Onları üzen tek şey bir çocukları olmamasıymış. Bir gün yaşlı kadın mutfakta kurabiye hamuru hazırlarken kocası içeri girmiş. Karıcığım bugün ne pişiriyorsun bakalım? Bugün zencefilli kurabiye adam yapacağım kocacığım. Yaşlı kadın hamuru yoğurduktan sonra onu bir adam şeklinde kesmiş. Sonra da fırına vermiş. Kadın mutfakta oturmuş ve kurabiye adamı pişmesini beklemiş. Mis gibi kurabiye kokusu mutfağa kaplayınca kadın eldivenlerini takmış, fırının kapağını açıp pişmiş kurabiyeyi fırından çıkarmış. Şimdi sıra onu süslemeye gelmiş. Bu küçük adama kuru üzümden iki tane göz, şekerden minik bir burun takmış. Sonra pasta kremasıyla saçlarını ve giysisini çizmiş. Son olarak vişneden düğmeler yapmış giysisini. Eserine şöyle bir bakmış yaşlı kadın. Zencefilli kurabiye adamım çok güzel oldu. Ama sanki bir şey eksik. Yaşlı kadın kurabiye adama tekrar bakmış ve... Ah, ağzı. Evet, ağzını unutmuşum. Kadın kremayla zencefilli kurabiye adamı bir de ağız çizmiş. Evet, şimdi tam bir kurabiye adam oldun işte. Bu sırada hiç beklemediği bir şey olmuş. Teşekkür ederim. Ama nasıl olur? Sen konuşuyorsun. Kurabiye adam aniden ayağa dikilmiş ve koşmaya başlamış. Evet, aynı zamanda koşabiliyorum da. Zencefilli kurabiye adam mutfak tezgahından sandalyeye, oradan da yere atlayarak hızla bahçeye açılan mutfak kapısına doğru koşmaya başlamış. Geri gel! Geri gel! Niye bağırmış arkasından yaşlı kadın? Kurabiye adam bir yandan koşuyor, bir yandan da konuşuyormuş. Koş bakalım, koşabileceğin kadar hızlı koş. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım. Yaşlı kadın zencefilli kurabiye adamı peşinden bahçeye çıkıp koşmaya başlamış. Pencereden karısının koştuğunu gören yaşlı adam seslenmiş. Hey ne oldu nereye koşuyorsun? Yaşlı kadın koşarken kocasına cevap vermiş. Kurabiye adamım kaçtı. Onu yakalamaya çalışıyorum. Yaşlı adam şaşkınlıktan öylece kala kalmış. Yaşlı kadın koşmuş ama zencefilli kurabiye adam o kadar hızlıymış ki ona yetişmesi imkansızmış. Çok geçmeden zencefilli kurabiye adam bir çiftliğe gelmiş. Çiftlikte otlayan bir inek onu fark etmiş. Ne kadar da güzel bir kurabiye. Onu yakalayıp yemeliyim. İnek zencefilli kurabiye adamın arkasından koşmaya başlamış. Dur! Kaçma seni yakalayacağım! Koş bakalım! Koşabileceğin kadar hızlı koş! Yaşlı bir kadın beni yakalamaya çalışıyor ama kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım! Yaşlı kadın önde, inek arkada zencefilli kurabiye adamın peşinden koşuyorlarmış. Zencefilli kurabiye adam çiftlikte koşarken bu kez de bir domuz onu fark etmiş. Kurabiye adam! tam da ağzıma layık. Dur kaçma seni yakalayacağım. Kurabiye adam koşarken domuza da cevap vermiş. Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın ve bir inek beni yakalamaya çalışıyor zaten. Ama kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım. Önde kurabiye adam, arkasında yaşlı kadın, inek ve domuz koşturmaya devam ederken... ...çiftliğin çıkışında yiyecek aranan bir tavuk kurabiye adamı fark etmiş. İşte tam da aradığım öyle mi? Tavuk da takılmış peşlerine. İstediğin kadar koş kurabiye adam. Seni yakalayacağım. <laughs> koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın, bir inek ve bir domuz beni yakalayamadı. Sen de yakalayamazsın. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım. Kurabiye adam önde yaşlı kadın, inek, domuz ve tavuk arkada koşturmaya devam etmişti zencefilli kurabiye adam arkasındakilerle arayı giderek açıyormuş. Kurabiye adam artık çok mutluymuş. Kendisiyle gurur duyuyormuş. Ben dünyadaki en akıllı ve en hızlı kurabiye adamım. Evet işte o benim. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım. Zencefilli kurabiye adam koşarken başını kaldırdığında yolunun hızla akmakta olan bir nehirle kesilmiş olduğunu fark etmiş. ...aniden durmuş. Çünkü suya girerse eriyip yok olabilirmiş. Aa, aa, oo, şimdi ne olacak? Yaşlı kadın, inek, domuz ve tavuk... ...giderek ona yaklaşıyorlarmış. Tam o sırada bir ağacın arkasından... ...kurnaz bir tilki çıkmış. Ben yüzme biliyorum. İstersen seni karşıya geçirebilirim. Kurabiye adam bir an düşünmüş. Ya beni yersen? Endişelenmene gerek yok. Seni yemek istemiyorum. Yalnızca yardım etmek istiyorum. Kurabiye adam kurnaz tilkiye güvenmiş. Ve kuyruğunu atlayıp sıkıca tutulmuş. Tilki nehre girmiş ve yüzmeye başlamış. Bu sırada kıyıya koşan yaşlı kadın, inek, domuz ve tavuk tilkinin üstünde nehrin karşı kıyısına yüzen kurabiye adamı görmüşler. Artık onu yakalamaları imkansızmış. Çaresiz zencefilli kurabiye adamın arkasından baka kalmışlar. Nehir iyice derinleşmeye ve sular yükselmeye başlamış. Tilki kardeş, kuyruğunu yukarı kaldır. Neredeyse ıslanacağım. İstersen sırtıma çık. Daha güvende olursun. Kurabiye adam tilkinin sırtına çıkmış. Bir süre öyle yüzmüşler ama nehir derinleştikçe tilkinin sırtı da suya batıp batıp çıkıyormuş. Islanmandan korkuyorum. İstersen kafamın üstüne çık. Orası daha yüksek. Kurabiye adam tilkinin kafasına tırmanmış. Tilki planını uygulamaya devam etmiş. Kafasını iyice suya gömmüş. Sular çok yükseldi. İstersen burnuma çık. Orası daha da yüksek. Kurabiye adam tilkinin burnuna tırmanmış. Tam kıyıya varmışlar ki tilki burnundaki kurabiye adamı havaya atıp ağzını kocaman açmış. Kurabiye adam ağzına düşecek, tilki de onu lüp diye yutacakmış. Ama öyle olmamış. Kurabiye adam havadayken tam üstlerinde uçmakta olan bir karga kurabiye adamı gagasıyla yakalayıvermiş. Ağzı açık bekleyen tilki öylece baka kalmış. Kurabiye adam karganın biraz uzaklaşmasını beklemiş ve sormuş. Kargalar zencefilli kurabiye yer mi? Yer. Karga cevap vermek için ağzını açtığı anda kurabiye adam karganın ağzından yere düşmüş ve hızla koşmaya başlamış. Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın, bir inek, bir domuz, bir tilki ve bir karga beni yakalayamadı. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım. Zencefilli kurabiye adam hiç durmadan koşmaya devam etmiş. Eğer bir gün yanınızdan koşarak geçen bir zencefilli kurabiye adam görürseniz, sakın onu yakalamaya çalışmayın. Çünkü o zencefilli kurabiye adam. Ve hiç kimse onu yakalayamaz.